Güneydoğu Anadolu Bölgesi'nin başarılı 100 ihracatçısı Gaziantep'te düzenlenen törenle ödüllendirildi. Ticaret Bakanlığı, Türkiye İhracatçı Meclisi ve Güneydoğu Anadolu İhracatçıları Birliği işbirliğinde düzenlenen İhracatın Yıldızları ödül töreni, Güneydoğu Anadolu İhracatçı Birlikleri Hizmet Binası'nda gerçekleştirildi. Törende Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın gönderdiği mesaj okundu. Gaziantep Valisi Davut Gül, burada yaptığı konuşmada üreten bir şehir olan Gaziantep'in parmakla gösterildiğini belirtti. Gaziantep'te huzur ve kardeşlik anlayışının hakim olduğunu ifade eden Gül, başta komşularımız olmak üzere dünyanın her tarafına Gaziantep ve Türkiye'de üretilen ürünler çok rahat satılabiliyor. Suriye ile sorunlar devam ediyor ama takdir edersiniz ki hiçbir kriz sonsuza kadar sürmez. Bir gün sorunlar ortadan kalktığında Gaziantep başta Suriye olmak üzere Orta Doğu'nun en önemli üretim merkezlerinden birisi olacaktır, dedi. Gül, Gaziantep'in ekonomisine, ihracatına katkı sağlayan sanayicilere teşekkür etti.
Gaziantep üreten bir şehir ve gerçekten diğer illerde parmakla gösterilen özellikleri olan bir şehir. Bu özellik önemli sermayesi olarak sermayesi kabul eden bir şehir. Bunda hiç şüphesiz herkesin katkısı var. Gaziantep'in içerisinde üretim yapan, istihdam yapan ve bu anlamda Gaziantep'in gelişmesine katkı sunan, Türkiye'nin gelişmesine katkı sunan her birinize müteşekkiriz. Bu bir bayrak yarışı. Birinin bıraktığı yerde diğeri devam ediyor. Onların da çok katkısının olduğunu düşünüyorum. Ben tekrardan ihracatçılarımızı kutluyor. Geceye şeref veren başta milletvekillerimiz olmak üzere hepinize teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
GAİB Koordinatör Başkanı Mehmet Fikret Kileci, sıkıntılı süreçlerden geçilmesine rağmen ihracatçılarının büyük başarı sağladığını ifade etti. Konuşmaların ardından protokol üyelerince başarılı 100 ihracatçıya ödülleri takdim edildi. Törene AK Parti Gaziantep Milletvekilleri Abdullah Nejat Koçer, Ahmet Uzer, Mehmet Erdoğan, CHP Gaziantep Milletvekili Bayram Yılmaz Kaya, oda başkanları, birlik yöneticileri ve çok sayıda sanayici katıldı.